Kimsin lan sen? Sen kimsin? Tutturmuşsunuz bir Aliço da Aliço. Aliço'yu benden kurtaracaklarmış. Onun adı Aliço değil bir defa. Ali Çoban. Ali Çoban benim oğlum. Oğlumu benden mi kurtaracaksın? Kimsin ulan sen?
Sen Aliço'nun babasısın değil mi? Senin ben babalığına tüküreyim. Sen nasıl bir hazineye sahip olduğunu bilmiyorsun.
Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Benim oğlum 1000 metreden bir kelebeği gözünden vurur. Bunu yapabilen kaç kişi var dünyada? Bundan senin haberin var mı?
Kelebekler senin oğlunun burnuna konar. Neden biliyor musun? Zarar görmeyeceklerini bildikleri için. Senin oğlun dünyanın en masum insanı. Dünya senin oğlunun yüzü suyu hürmetine dönüyor Yavuz Çoban. Senin ben hırslardım. Oğlum bana haber gönderdi. Beni kurtar diye. Neden? Bir insan babasından neden kurtulmak ister? Baba olmak ne demek bir gün düşündüm mü acaba? Bir gün lan, bir gün. Baba dediğin oğlunu ateşe atmaz. Kendi yanar ateşte. Yanar yanar kavrulur da gıkı çıkmaz. Baba dediğin affeder. Baba dediğin büyütür. Baba dediğin el verir. Düştüğünde kaldırır, gözünün yaşını siler. Bir gün Aliço'nun gözünün yaşını sildim mi lan? He? Bir gün sildim mi? Babaymış. Senin ben babalığını... Sen baba değilsen baba falan değilsin. Sen nesin ya? Ben Aliço'yu alacağım senden ben. Aliço'yu kurtaracağım senden. Aliço'yu alacağım, merak etme. <laughs> Babaymış. Babalık kim, sen kim? Sen baba görmemişsin. O baba dediğin oğlunun mezuniyetine gelir. Baba dediğin o karanlıklarda oturur ama oğlu gene de orada onu görür.
Baba dediğin kurşunu kendi yer. Baba dediğin oğlunu kurşunun önüne atmaz. Baba dediğin kendini kurban eder de neden? Neden baba? Baba başım çok ağrıyor baba. Baba başım neden baba? Baba bu çok ağır baba. Başım ağrıyor. Baba bu çok ağır baba. Beni niye yalnız bıraktın baba? Baba.